Sosyal medyada yapılan paylaşımların bazen işte beklenmedik sonuçları oluyor biliyorsunuz. Tam da bu dediğimize örnek olacak bir olay. İki zehir taciri İstanbul'dan uyuşturucu aldı. Ankara'ya götürmek için yola çıktılar. Yolda giderken bir video çektiler. Hem de uyuşturucuyu göstererek. İşte sosyal medyada paylaştıkları o video ikisini de yakalattı tabii.
Evet.
Renk ve görünüm itibariyle kokoreçler.
Uyuşturucu sevkiyatını sosyal medyada paylaştılar, yakayı ele verdiler. İki çete üyesi İstanbul'dan aldıkları bir kiloluk uyuşturucuyu Ankara'da yılbaşı öncesi piyasaya sürecekti. Ama yolculukları sırasında paylaştıkları hikaye narkotik dedektiflerinin takibine takıldı. Videoda önündeki poşeti çeken zehir taciri torbayı açıp içindeki uyuşturucuyu görüntüledi. Mutluluk pozu da verdi. Paylaşımı gören polis operasyon için düğmeye bastı. Zehir tacirleri yolda araç değiştirdi ama bu da fayda etmedi. Özel eğitimli köpekle arabanın her yeri arandı, uyuşturucu madde motor kısmındaki zulada bulundu.
Evet.
Renk ve görünüm itibariyle kokoreçler.
Çete üyelerinin evinde yapılan aramada ise yakında çekimine başlayacakları dizi senaryosu ele geçirildi.
Ölürüm sana bir şey olsa.